Ya Rabbi, Müslümanları muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
İlk kıblemiz, ilk namazgahımız olan Mescid-ül Aksa'yı azad eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sana yalvarıyoruz. Sana yakarıyoruz ya Rabbi. Dualarımıza iştirak et ya Rabbi.
Amin.
Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Filistin bizim kanayan yaramız ya Rabbi. Mazlum coğrafyasının mazlum insanları ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Mescid-ül Aksa'yı, Filistin'i azad et ya Rabbi.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Meş'aril Haram bölgesinde duaların kabul olduğu yerde sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi, bu kardeşlerimizin hatırı için, Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hatırı için, buradan gelmiş geçmiş olan bütün peygamberlerin hatırı için avuçlarımızı boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, unuttuğumuz şeyler var, söyleyemediğimiz şeyler var ya Rabbi. Ya Rabbi, sen onları bilirsin, sen içimizi bilirsin. Onları bizden kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, eksiklerimiz var. Eksiklerimizi bizden tamamla ya Rabbi.
Amin.
Senin rızayı şerifin için hatimler indirdik. Salavat-ı şerifler getirdik. Zikirler getirdik. İhlas-ı şerifler okuduk. Ya Rabbi, bu hatimlerimizi de dergah-ı izzetinde kabul eyle.
Amin.
Başta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olmak üzere gelmiş geçmiş 124 bin peygamberin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl